Merhaba arkadaşlar, ben Seda Nur Karagöz, İlköğretim Matematik Öğretmenliği birinci sınıf öğrencisiyim. Bugün polis memuru Osman Bey ile bir röportaj gerçekleştireceğiz. Mesleğinin sırları, mesleğinde başarılı olması için gereken koşullar hakkında sorular soracağım ve o da yanıtlayacak. Ee, öncelikle kendinizi tanıtır mısınız?
Merhaba, ee, ismim Osman Karagöz. Ee, bin dokuz yüz seksen iki Kocaeli doğumluyum. İlk orta ve lise tahsilimi Kocaeli'de tamamladıktan sonra e, üniversite sınavına girerek e, Kocaeli Üniversitesi e, Köseköy Meslek Yüksekokulu Lastik Teknikerliği bölümünü kazandım. E, daha sonra dikey geçiş sınavıyla beraber e, Erzurum Atatürk Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünü kazanarak e, bu bölümü de iki bin dört yılında tamamladım. E, daha sonra e, pedagojik formasyon almak üzere e, Kocaeli'de Fen Bilimleri Enstitüsü'nde bir buçuk yıl boyunca kimya öğretmenliği formasyon eğitimi aldım. E, yani e, kimya öğretmenliği formasyonum da mevcuttur. Sonrasında e, tabii askerlik vardı önümüzde. E, ve kısa dönem olarak iki bin altı yılında e, altı ay boyunca e, askerlik hizmetimizi e, İzmir'de tamamladık. E, daha sonra üç, üç buçuk yıl kadar özel bir sektörde emaye üretimi yapan bir firmada, yine Kocaeli'de e, çalıştım. Tabii e, bu süre zarfında e, aradığımız mutluluğu, huzuru, daha doğrusu e, ücret olarak bizi tatmin etmediği için değişik arayışlara girerek e, K P S S imtihanına girdim ve polisliği tercih ettim. Polisliği tercih etmemin nedeni de e, biraz e, benim amcam da polistir, kendisi şu anda da e, görev yapıyor. O beni biraz etkiledi. E, kimya mühendisi olmam hasebiyle e, Emniyet Teşkilatı'nda bölümle alakalı birimlerin olduğunu e, amcam e, bana söylemişti önceki e, zamanda. E, ve dolayısıyla ben de e, polisliği tercih ederek polislik mesleğini de en son tercih kıldım. Evliyim. E, iki bin yedi yılında bir evlilik gerçekleştirdim. E, şu anda iki çocuğum var. İki oğlum var. Ve meslek hayatıma da e, İstanbul'da devam etmekteyim.
Kaç yıldır bu meslektesiniz?
Meslekte dördüncü senem. E, Meslek hayatıma Kocaeli'de başladım. Kocaeli'de Kartepe İlçe Emniyet Müdürlüğü'nde başladım. Bir buçuk yıl süreyle orada çalıştıktan sonra e, kriminal bünyesine geçtim. Emniyet Teşkilatı'nın diğer birimi olan e, Kriminal Daire Başkanlığı bünyesine geçtim. Şu anda İstanbul e, Kriminal Polis Laboratuvarı'nda uyuşturucu büro amirliğinde çalışmaktayım.
Peki mesleğinizi severek mi yapıyorsunuz şu anda?
Tabii ki severek yapıyorum. Neden severek yapıyorum? E, çünkü öncelikle e, kendi okumuş olduğum, tahsil görmüş olduğum e, bölümümle alakalı bir iş yapıyorum. Laboratuvarda çalışıyorum.
Evet.
E, hani bir kimyacı olmamız hasabıyla beyaz önlüğümüzü giyiyoruz ve laboratuvarda e, kimyasalların arasında e, yapmamız gereken işi yapıyoruz yani.
Peki mesleğinizde aranan özellikler nelerdir?
Mesleğimizde aranan özellikler, şimdi e, polislik olarak baktığımız zaman e, bir polis e, öncelikli olarak çok dikkatli ve e, duyarlı olmalı. Öncelikli olarak polisin e, olması gereken özelliği budur. Etrafındaki gelişen olaylara e, duyarsız kalmamalı, çok dikkatli olmalı. Benim kendi çalıştığım birim olarak baktığımız zaman yine dikkat ön planda olmakla beraber e, yaptığımız işte e, kesinlikle duygusallığa yer yok.
Yer yok.
Evet. Ve özverili çalışma isteyen bir birimde çalışıyorum ben.
Peki bu meslekte kendinizi geliştirmek adına neler yaptınız?
Kendimi geliştirmek adına e, tabii e, kriminal bünyesinde çalışıyorum. Kriminal e, bünyesinde çalıştığım için bu tür eğitimlerin olduğu kitaplar olsun, E, farklı zamanlarda e, açılan eğitimler, hizmet içi eğitimler, bu eğitimlerle birlikte e, işte mesleğimize katkısı olan bütün e, eğitimleri alıyoruz zaman zaman. Evet.
Peki yani kişiliğinizin mesleğinizle uyuştuğunu düşünüyor musunuz?
Tabii ki düşünüyorum. Zaten en başında bu mesleğe girmemin nedeni de buydu. Hani e, polisliği bir zaten polisliğe girmemin amacı da günün birinde kriminal gibi güzide bir bölümde çalışmaktı. Şimdi kriminal e, bünyesinde çalışmayı ben kendime zaten en başında yakıştırmıştım.
Hı hı.
Bir kimya mühendisi olarak.
Evet.
Evet.
Peki e, bu meslekte hani hangi illerde devam ettirdiniz mesleğinizi?
Mesleğimi dediğim gibi Kocaeli'de başladım polislik hayatıma.
Evet.
Ee, kriminal olarak da ilk defa İstanbul'da başladım. Halen de İstanbul'da çalışmaktayım. Bir buçuk yıl, iki yıl kadar oldu. İki yıldır da İstanbul'dayım. Farklı bir ilde çalışmadım yani e, kriminal olarak.
Peki e, mesleğinizde başarılı olmak için ne tür fedakarlıklar gerçekleştirdiniz?
Şu tür e, fedakarlıklar gerçekleştirdim. E, öncelikli olarak e, kriminal bünyesine girmeden önce bir eğitimden geçmemiz gerekiyordu. Çünkü e, dediğim gibi kriminal emniyet teşkilatının güzide birimlerinden bir tanesi. E, bunun için de e, öncelikli olarak bir eğitim veriyorlar.
Ne kadar sürüyor bu eğitim?
Bu eğitim kırk beş gün kadar bir eğitim oldu. Ankara'da bu eğitimi aldık. E, tabii evli olmamız hasebiyle çocuğumuz da var. E, bizim için biraz zor oldu. Ama e, tabii insan başarıya ulaşma adına her türlü fedakarlığa katlanması gerekiyor.
Evet, gerekiyor.
Evet, bu tür zorlukları da yaşadık yani.
Peki çalışma ortamınızdaki arkadaşlarınızla hani ne tür özelliklerin bulunmasını istersiniz?
Şimdi çalıştığım birimdeki arkadaşlarımın e, son derece öncelikli olarak dikkatli, yardımsever, e, işine öncelikli olarak e, saygısı olması gereken arkadaşlarımın olmasını isterim. Çünkü insan nerede çalışıyorsa olsun, ister bir laboratuvarda çalışıyorsun, ister bir öğretmen olsun, ister bir hekim olsun, işine öncelikli olarak saygısı olacak. Çalışma arkadaşlarına da saygısı olacak. Bu şekilde zaten birlikte kolektif bir çalışma olabilir.
Evet.
Bu da başarıyı getirir zaten.
Peki bu mesleğin size neler kattığını düşünüyorsunuz?
Bu meslek bana e, neler kattı? E,
Daha çok dikkat gerektiren bir meslek olduğunu söylemiştiniz. Daha önce bu kadar dikkatli miydiniz bu mesleği yapmadan önce?
ha evet. Şimdi o konuda şunu söyleyebilirim. E, polislikten önce e, o kadar dikkatli bir insan değildim ben. Ama şu anda ister istemez yani elinize aldığınız her işe dikkat etmeniz gerekir. Çünkü benim çalıştığım birim uyuşturucu büro amirliği. Ee, burada biz rapor tanzim ediyoruz.
Yani gelen maddeyi, uyuşturucu bir maddeyi, uyuşturucu olduğunu tahmin ettiğimiz, umduğumuz bir maddeyi alıyoruz ve e, buna rapor tanzim ediyoruz. Bunun uyuşturucu ol-, olmamasına göre bunu değerlendiriyoruz. Çalışmalar yapıyoruz üzerinde. Şimdi e, burada dikkatli hareket etmezsek, eğer e, layıkıyla o işin üstesinden gelmezsek, bir hata yaparsak e, sonuçta e, belki de e, yanlış sonuçlar çıkabilir ve dolayısıyla e, uyuşturucu olmayan bir maddeye uyuşturucu gibi rapor yazma şeklinde olabilir bu hata, ya da uyuşturucu olan bir maddeye uyuşturucu olmadığı şeklinde bir rapor yazdığını düşünürseniz bu ciddi bir anlamda hata getirir ve e, sizi de zora sokar.
Evet. Peki e, bu meslekteki başarınızın ardında ne gibi faktörler var?
Bu mesleğin arkasında e, öncelik olarak çok çalışmak diyebilirim.
Azimli bir şekilde.
Azimli bir şekilde e, çalışmak, planlı bir şekilde çalışmak, özverili çalışmak, bunlar e, başarıyı etkileyen en önemli unsurlardır yani.
Peki bu mesleği seçmeseydiniz hangi mesleği seçerdiniz?
Bu mesleği seçmeseydim, e, ben daha önce de bahsettim, kimya öğretmenliği formasyonu da almıştım. E, tabii, tabii ki şu anda formasyon olduğum için öğretmenlik yapma şansım da var.
Aynı zamanda öğretmenlik de yapabilirsiniz yani.
Zaten öğretmenlik içinde bir denemede bulundum. K P S S imtihanına girdim. Tabii yeterli puanı alamadığımız için öğretmen olamadık. Hani bu meslek olmasaydı bir öğretmen olmayı isterdim.
İsterdiniz.
Evet.
Peki e, çocukluğunuzdan itibaren istediğiniz bir, bir meslek var mıydı?
Çocukluğumdan beri olmak istediğim e, doktorluk vardı daha küçük yaşlarda. E,
Aslında çok da yakın. Kriminalde çalışıyorsunuz.
evet.
Aslında e, tıbba da biraz yakın. Çok da uzaklaşmamışsınız yani.
Evet. Evet. Biraz alakalı. E, doktorluk hani küçük yaşlarda istediğim bir meslekti. Daha sonraları öğretmen olmayı çok istedim. Fakat e, şu anda polisin emniyet teşkilatı bünyesinde çalışıyorum. E, ve mesleğimle de Gurur duyuyorum yani mesleğimde, bu meslekte çalıştığım için de mutluyum.
Tabii ki. Peki mesleğiniz aile yaşantınızı nasıl etkiledi?
Tabii aile yaşantımı e, hem olumlu hem olumsuz yönlerde etkilediği oldu. E, olumsuz yönlerden şu şekilde etkili oldu. E, biz polisler sık sık e, tayin gören insanlarız. Yer değişikliği çok olur bizim mesleğimizde. E, en başında söylemiştim, Kocaeli'de başladım. Şimdi e, İstanbul'da çalışıyorum. Yarın öbür gün nerede çalışacağımız hiç olma, belli olmaz. E, sürekli bir yer değişikliği olması hani bir dezavantaj, olumsuz e, yan olarak söyleyebilirim. Tabii olumlu e, yan olarak da çok saygın bir meslek. Polislik gerçekten çok kutsal, saygın bir meslek. İnsanlar tarafından, çevren, çevredeki insanlar tarafından da e, saygı duyulan bir meslek olduğu için de e, bu mesleğin artı tarafı, avantajı budur yani.
Son olarak bu mesleği seçmek isteyen arkadaşlara ne tür tavsiyeleriniz var?
Bu mesleği tercih eden arkadaşlara öncelikli olarak e, mesleğine, hangi meslek olursa olsun, tabii polislikte e, daha da önemlidir. O da mesleğine saygı.
Tabii ki, evet.
Her meslekte tabii ki e, mesleğine saygı olması gerekiyor ama polislikte bu çok çok önemlidir. Ast üst ilişkisinin olduğu bir mesleğe giriyorsunuz. Bu meslekte e, amirinize, müdürünüze karşı e, e, gerçekten çok saygılı ve duyarlı olmanız lazım. Arkadaşlarınızı sevmeniz lazım. Bu mesleği sevmeniz lazım ki başarılı olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu röportajdan anlaşılacağı üzere insanlar e, okuduğu mesleği değil de daha çok severek yaptığı mesleği seçmeli. E, kendisi için gelecek gördüğü meslekleri tercih etmeli. Bu röportaj için Osman Bey'e çok teşekkür ediyorum ve mesleğinde başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.